Biz bu Almanya'yı kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün daha önce ant içtiğimiz gibi Almanya'nın ABC'sini yazmaya devam ediyoruz. Yine A harfindeyiz. Bu sefer A harfinde maddemizin başlığı ahlak. Ahlak kelimesi bizim ülkemizde biraz cinsiyetçi bir kavram diyebiliriz. Birçok erkeğin aklına ahlak deyince kadınlar, birçok kadının aklına hem erkek hem kadınlar geliyor. Tabii akla gelen şeyler aynı olmayınca işin içinde biraz cinsiyetçilik oluyor. Ama bu kavramın insanlarda çağrıştırdığı şeylerden bağımsız olarak ben Almanya'da ahlak kelimesinin neye tekabül ettiğini biraz da etik kelimesine basarak anlatmaya çalışacağım. Çünkü Almanya'da ahlak kavramı daha çok etik kelimesi üzerinden gidiyor. Die Ethik kelimesi bizim aslında kelimemizin karşılığı. Ahlak ve etik aynı şeyler değil diyebilecek olan çok bilmişliğe soyunanlar olacaktır. Ama her şey tanımlardan ibaret. Tanımları birbirinden ayırırsak kavramlar birbirinden ayrı olur. Ancak bunların geçişkenliği çok yüksek. Yani bu kavramları çok da birbirinden ayrı görmemek gerekiyor. Ben örneklerle ve bir şekilde kafanızda canlandıracak şekilde açıklamaya geçeyim. Öncelikle şöyle başlayacağım. Çok teknolojik gelişmelerin olduğu, bir şekilde insanların farklı farklı teknolojileri kullanıp onların geliştirildiği bir ülke Almanya. Bilimin çok yoğun bir şekilde, kuvvetli bir şekilde günlük yaşama dair konularda tartışıldığı, araştırıldığı, geliştirildiği, bunun için çok fazla sermaye ayrıldığı bir ülke Almanya. Örnek vermek gerekirse 2000'li yılların başında otomotiv sektöründe büyük bir yenilik oldu. Burada arabalarda kullanılan farların, özellikle arkalarda kullanılan lambalarda eski geleneksel lambalardan ziyade LED lambalara geçişler oldu. Dolayısıyla arkada kullanılan lambalar tek bir ışık kaynağından değil, çoklu, bazen 100-200 tane LED'in kullanıldığı kaynaklara dönüştürüldü. Bunu bir örnek olarak verdim. Bu çok kritik bir gelişme değil. Teknolojik gelişmeler birçok konuda devam ediyor. Ancak bütün bu gelişmeler hayata geçirilmeden önce, yani fikriyattan fiiliyata geçmeden önce bu konudaki bütün araştırmalar yapıldıktan sonra ayrıca bunların bütün hazırlıkları, bütün külliyatı hazırlanıyor.
Yani bir şekilde işin kitabı gerçekten orada yazılıyor, burada yazılıyor. Yani onlar işin kitabını yazmış demek aslında sadece içi boş bir deyim değil. Gerçekten bütün yeniliklerin kitabı yazılacak şekilde hazırlıkları yapılıyor. Bu sadece teknik anlamda bir hazırlık değil. Burada buna basmak istiyorum. Hazırlıklar aynı zamanda fikri de oluyor, hukuki de oluyor, insan haklarını ilgilendiren konular da oluyor. Ve burada işte bir etik kurulu devreye giriyor birçok konuda. Yani teknolojik gelişmeler sadece teknolojik anlamda değerlendirilmiyor. Aynı zamanda hayata dair, insana dair, dünyaya dair, değerlerimize dair, insani değerlerimize dair nasıl bir durumda olduğumuz ve bu yeni ortaya konan teknolojinin, bir icadın, bir buluşun insan hayatında nasıl bir değişime yol açacağı konusu tartışılıyor. Gerçekten bütün yönleriyle tartışılıyor. Bu konuda etik kurulları devreye giriyor. Almanya'da mesela herkesin sözünü dinlediği bir etik kurulu var. Sözünü dinlediğini iki türlü anlayabiliriz. Sözü gerçekten dinleniyor ama her dediği yapılıyor mu? Bu soru işareti. Çünkü ne yazık ki, bunu ne yazık ki ile açıklamak durumundayım. Her şeyin sebebinin ve sonucunun parayla anlatıldığı bir dünyada etik kurulunun da sözü ne yazık ki bir yere kadar geçiyor. Ama dinleniyor mu? Dinleniyor tabii ki. Etik kurulu uzmanları bu konularda söz sahibi, hayatlarını bu konulara adamış olan uzmanlar, mütehassıslar ve bu insanlar bu konulardaki görüşlerini kurullar içerisinde dile getiriyorlar ve bunlar raporlar yazıyorlar. İki tane güncel diyebileceğim örnek verebilirim. Bunlardan bir tanesi otonom araçlar. Otonom araçların hazırlıkları yapılıyor. Otonom araçların seviyeleri var. Bunların 5 seviyesi var. Birinci seviyeden 5. seviyeye kadar. Birinci seviye sizin sürüşünüzle alakalı birinci seviyede yardımla sürüş yapılması. En sonunda da seviye seviyeye gidildiğinde 5. seviyede siz arabaya biniyorsunuz ve aynı bir takside gider gibi siz hiçbir şey yapmadan o araç sizi gitmek istediğiniz yere götürüyor. Otonom araçlarda da aynı şekilde yapay zeka konusunda da etik kurulu çok ciddi çalışmalar yapıyor. Örneğin yapay zeka konusunda etik kurulu çok ciddi bir rapor yayımladı. 400 sayfanın üzerinde bir rapordu bu. Dolayısıyla insanları bu konuya fikri anlamda da hazırlamış oluyor. Tabii sözü geçecek mi? O ayrı bir konu. En nihayetinde etik kurulunun yapay zeka ile ilgili bazı kaygıları da var. Yapay zekanın nasıl kullanılması gerektiğiyle alakalı bazı şartlar ortaya koyuyor. Bunlardan bir tanesi insanın yerine hiçbir zaman geçmeyecek, İnsanlar tarafından kontrol edilecek. Ve onun dışında bir madde daha vardı.
Onu tam anımsamıyorum. 3 tane şartı vardı. Dolayısıyla çok ciddi bir hazırlık yapıp fikri anlamda insanları buraya hazırlayan bir yapıdan bahsediyoruz. Etikçiler, yani bu konuda çalışan insanlar, uzmanlar var ve bunların sözleri dinleniyor. Haber kanallarında, örneğin canlı yayınlarda herhangi bir teknoloji gelişmeyle alakalı veya dünyada gelişmelerle alakalı o teknik uzmanlara, etik uzmanlarına bağlanılıp onların görüşlerinin alındığına tanık oluyorsunuz. Türkiye'de pek bu rastlanan bir şey değil. Umarım bu konuda gelecekte değişiklikler olur. Aynı zamanda ahlak dersi konusu da var. Din dersinin haricinde sunulan, yabancı kökenli çocukların da birçoğunun kullandığı ahlak dersi seçeneği var. Din dersinin dışında örneğin Bavyera için konuşalım. Katolik din dersi, Protestan din dersi ve onun dışında üçüncü bir seçenek olarak ahlak dersi sunuluyor. Bu da tabii ki insanlara bir seçenek imkanı sunduğu için ve bir özgürlük imkanı açtığı için olumlu olarak görülebilir. Toparlamak gerekirse ahlak konusu gerçekten hayatın içerisinde, hayatın gelişiminin paralelinde bir şekilde fikri anlamda insanları meşgul ediyor. Bu tartışılıyor ama halk arasında bu çok fazla tartışmaya sebep oluyor diyemem. Yani bu konu genelde uzmanlara bırakılıyor ve onlar tarafından aslında halka yansıtılıyor. Halk bu konuda pek fazla tartışmanın ya da bir polemik varsa o polemiğin içine girmiyor. Ama ne olursa olsun o etik konusu, ahlak konusu hangi gelişmeyle ilgili olursa olsun bir şekilde o kurullar tarafından değerlendiriliyor ve onların görüşleri bir şekilde dinleniyor. Bunu göz ardı etmemek lazım. Almanya ile Türkiye arasındaki belki de temel sayılabilecek fark konularından bir tanesi muhtemelen bu. Umarım bu video sizin için öğretici olmuştur, bilgilendirici olmuştur. Belki de okul tercihlerinde, okulla ilgili yapılacak olan seçimlerde size bir yön gösterebilir Almanya'da. Yorumlarınız varsa da onları almak isterim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle sizleri selamlıyorum. Görüşmek üzere.